Selam arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bir parça mobilya. Arkadaşlar evime bakar mısınız? Çok güzel. Karakterim de. Şimdi hemen karakterime geliyoruz. Birazcık karakterime bakalım yani, değil mi? Bence evet. Ben bunu almışım arkadaşlar. Kaydet, kaydet diyemiyorum ama. Niye diyemiyorum? Diyemiyorum. Kıyafet kaydet diyemiyorum. Aa, bu bende varmış. Neyse. Maskemizi çıkartalım. Evet. Kıyafeti kaydediyoruz arkadaşlar. Evet, hazır mısınız? Ben saçı alacağım. Oyun yani reklam yirmi dakika sürdü arkadaşlar. Hmm, yeni danslar da gelmiş. Neyse arkadaşlar. Ben hemen ne yapıyorum biliyor musunuz? Şu yola ışınlanıyorum. Ve ben kuaföre gideceğim. Evet. Hızlı gidelim. Hızlı. Yeni danslar gelmiş mi acaba? Neyse, boş verelim. Unicorn. Evet. Geldik arkadaşlar. Burası değişmiş. Vay vay, bak sen. Bak sen şu işe. Bakalım. Bu saçı yapabiliyormuş. Bunlar ne kadar güzel. Hmm. Ne şimdi? Başka hangilerini yapabilirim? Bu var. Şimdi bunu yapsak. Üstünde boyatsak ya da şu. Hadi bu mesela. Boş ver. Yüzlere bakalım, yüzlere. Yüz, yüz, yüz. Böyle tatlı bir yüz varmış. Hmm. Aldık. Evet, artık böyleyiz arkadaşlar. Çok güzel olduk. Buraya geldik arkadaşlar. Geldik. Ne yapıyoruz? Hemen cicik nereye gidiyoruz? Param hala var. O yüzden şu pet shop'a gidiyorum. Çünkü köpek almak istiyorum. Okulu takip etmek istemiyorum. Ne diyor? Seni hiç e, hediyen sadık dostum var. Bakalım. Aa, maalesef açamıyorum. Ne, neyse. Bir şey olmuş arkadaşlar. Aa, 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 çok zenginim ha. Tamam. Artık eve gideceğim. Ama çıkamam şimdi.
Artık eve gidebiliriz. Eve geldik. Ve eve giriyoruz hemen. Ve evimi yapıyorum. Burada üst katı varmış. Vay sen. Bak sen şu işe ya. Bunlar bana şey yapmıyor. Yetmiyor param. Şunu. Şunu şöyle koyalım. Param. Ama sadık dostumu alınca bana bir şeyler gerekecek. Hmm. Mesela bu. Şurayı mutfak yapacağım için gerek yok. Ee, şurayı da uyku yeri neresi olsun? Tatlı bir uyku yeri seçmem lazım. Bu. Uyku yerinde şu. Ama yatak sığmaz. O yüzden bence sadece bir dakika. Çok şey oldu. Şöyle olabilir. Yok şu. Evet. Bunlar şeyler dört yüz var yani. Sadık dostumun banyosunu da yapayım. Bu yetmez. on iki. Burası da olmaz. Uyku yeri şey biraz. Hmm, bu güzel. Tamam. Evet, hemen bakalım. Sadık dostumun her şeyi hazır. Üç parça mobilya. Hmm. Her şeyi de bana verdi ya. Hadi artık birazcık daha burayı şey yapalım. Ay yanlış şeye girdim. Hı. Bak burada neler varmış. Burada böyle bir şey varmış. Bunu ben havaya koymak istiyorum. Çok sevdim çünkü. Hoppa. Ay beş bin T L varmış ya. Çok saçma oldu az önceki. Peki mutfak. Şu bir de var öyle olmuş zaten. Ee, adam. Heh. Bana televizyon lazım. İsterseniz şuraya koyalım. Şu tam olarak şu ortaya. Koyalım.
Yetmiyor ya. Olamaz, olamaz. La la. O zaman ben de şunu alırım. Çünkü ben bu televizyonu çok seviyorum. Böyle televizyonları. Tamam. Başka istemiyorum. Ee, elektronik dolaplara da bakalım. Bak bak bak. Burada kıyafet yeri var. Bunu da alacağım tabii ki. Çok güzel oldu. Ay çok şu an şeyim. Sınıf dolabı da varmış bak. Süslemeler varmış bir de. Şuna bak. Bir pasta. Ha. Geçemiyorum. Hı, tamam. Nerede benim şeyim? Bu da sağlık dostumun şey olsun. Hmm. Başka ne olsun? Cam lazım. Hı. Cam. Tamam. Burada şunu anlamadım. Hemen bakalım neymiş. Tam olarak burada bir şey var. Ne bu? Ne bu? Arkadaşlar bu ne? Ben de anlamadım şu. Bu ne gerçekten? Oturamıyoruz. Ha süs tamam. Ama, ama burası çok güzel oldu. Hala param var. Bir de benim evimi... Aa, on beş T L gelmiş. Tamamdır. Şu an harika gidiyoruz. Dur dur. Sen şöyle dur bakalım senden. Bu dur. Aynen böyle. Tamam. Bir de mesajlara bakalım. Yeni emojiler geldi mi? Sanki gelmiş gibiydi. Değil gibiydi. Do, re, mi, fa, sol, la, pi. Parti yapalım. Hey! Parti yapalım. Ama parti yapmak için evi bir güzel şeye dönüştürmemiz lazım orada. Evi boyamamız lazım. Bebek yeri. O yüzden sadık dostumun e, şuraya yapacağım. Sadık dostumun bakın buraya. Şu merdivenler böyle dursun. Ya da şu merdivenler olmasın. Şu. Tavanımız böyle. Dışarıdan nasıl gözükmeli bizim evimiz?
Dışarıdan benim çok güzel gözükmeli. Çok para vereceğim size. Belki bak P K X'teki evim. Hı. Bir de dışarıdan bak be. Çok şaşıracaksın. Nasıl aldın diye. Gel. Ne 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 ne. Oha. <laughs> Evet. Belki de gösterdim evimi. Böyle. Şu üst katının yerini de yapalım. Alt tarafı yaptık şu an. Bir de üst tarafımız var değil mi? Evet. Maalesef maalesef. Çok kötü. Buranın değil. Buranın üstü böyle. Sadık dostumun evinin tavanı da evinin tavanı bu olsun. Evet. Ve tatlış bir yer yaptım. Ama burası <laughs> pek de güzel olmadı gibi. Ama bana göre on parça mobilya o zaman bayağı para verecek. Seviye atladım. Vay canına. Çok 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 çok. Oo, bin iki yüz T L verdi. Harika. Gitgide zengin olmaya başlıyoruz arkadaşlar. Sadık dostum ne zaman açabilirim? Evet. Sadık dostum daha açamam. Ee, burada üst katı da yapmak zorundayım. Vay benim başıma gelenler. Burada buraya dolap da koyacağım. Bence korku evine benzedi burası. Biraz. Of, hepsi niye para ya? Çok korktum. Şurayı ne yapsam acaba? Aynen orayı bir şey yapayım, mutfak yapayım. İlk olarak dolap olarak ne koysam? Bak dolap olarak şu tavşan dolabı mı koysam? Ha bak bu güzel. Bunu koyalım. Alamıyorum şu an. Ay bu değil, bu değil, bu değil. Heh. Ha. Bu ne biçim bir şey ben de bilmiyorum. Bakalım neymiş bu. Hemen bakalım neymiş. Buradan çıkalım. Nerede benim mutfağım? Heh bu. Ha şeymiş, anladım. Hmm. Ay işte dolaba bastım. Bu musluk yeriymiş arkadaşlar. Ama şu da lazım.
Bak. Bu kesin bana lazım. Kesinlikle lazım hatta. Dolap lazım. Ben niye dolaplara bakmıyorum mal gibi? Ha, dolap olarak şu. Bakalım mutfağımız nasıl olmuş. Ay bismillah, bu ne? Ay bu ne? Dondurma. Hey, dondurma ister misin? Tabii ki isterim. Ama çantama koyacağım. Erir ama neyse. Evet, burası da mutfağım arkadaşlar. Bir üst kata bakalım mı? Bence bakalım. Üst katımız da var sonuçta. Hey, üst kata bakar mısınız? Kaç kat var burada? Arkadaşlar bu kadar yeterli bence. Hemen evimizin dışına gidiyorum. Adım Alara. Soyadım Güngör. Görmemiş. Görmemiş. Ben burayı şey olmak için aldım. Buraya yakında bir sürü evler aldım. Bakar mısın şuraya? Ya biri beğensin evimi ya. Hiç kimse beğenmemiş. Ziyaretçiler sıfır. Sıfır. Yeni bir beğeni al. Bir yeni beğeni al. Bravo. beş yüz T L var. Harika. Yay yay yay. Metin. Peki yeni evlere bakalım mı? Bok ev. <laughs> Bok ev varmış ya. Bunu alamam. Asla alamam ben bunu. Hello Kitty'yi niye alamıyorum orada ben? Kedi sever. Oha. Oha. Tamam alamıyorum. Tamam. Alamıyormuşum arkadaşlar. Niye alamıyorsam artık? Orada burada benim resim gözüküyor ama alamıyorum. Tabii benim yüzüme gözüme. İşte benim evim. Allah, niye girdim ki? Arkadaşlar bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.